Merhaba arkadaşlar, Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden Ferit ve Seyran ikilisinin özel görüntülerinden, yepyeni aşk dolu paylaşımlarından, özel fotoğraflarından, sette olan kamera arkası eğlenceli görüntülerinden kanalımda sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.